Fenerbahçe'de yaz transfer dönemi oldukça hareketli geçerken, teknik direktör Jose Mourinho kadroda radikal değişiklikler yapmaya devam ediyor. Sarı lacivertliler, yeni sezonda başarıya ulaşacak güçlü bir ekip kurmak için hem transfer çalışmalarını sürdürüyor hem de ayrılacak oyuncular listesini şekillendiriyor. Mourinho'nun takımdaki revizyon planı kapsamında bazı yıldızların Fenerbahçe kariyerinin sonuna gelindi. Portekizli teknik adamın verdiği rapor doğrultusunda yönetim, 3 futbolcunun biletini kesmiş durumda. Kaleci mevkiinde yeni bir yapılanmaya gitmek isteyen Fenerbahçe'de, Manchester City'nin yıldız kalecisi Ederson'un adı bir kez daha gündemde. Ancak bu transfer için önce mevcut file bekçisi Dominik Livakovic'in ayrılması gerekiyor. İngiliz basınına göre, Premier Lig'den West Ham United'ın Hırvat kaleciyle ciddi şekilde ilgilendiği ve yakın zamanda resmi teklif yapabileceği konuşuluyor. Fenerbahçe, olası bir satıştan önemli bir gelir bekliyor. Takımdan ayrılması gündemde olan bir diğer isim ise Alexander Djiku. Spartak Moskova başta olmak üzere bazı Fransız kulüplerinin radarında olan Ganalı stoper için Rus ekibinin cazip bir maaş teklifi yaptığı belirtiliyor. Yönetim, Djiku'yu iyi bir bonservis bedeliyle göndermenin planlarını yaparken, Spartak Moskova'nın Galatasaray'ın stoperi Cuesta'ya da ilgisinin sürdüğü ancak iki transfer sürecinin birbirinden bağımsız ilerlediği öğrenildi. Jose Mourinho'nun UEFA listesine dahil etmediği ve sezon öncesi kadroda düşünmediği Cengiz Ünder'in de Fenerbahçe'deki macerası sona yaklaşıyor. 28 yaşındaki kanat oyuncusuna Avrupa'dan talipler var. Özellikle İtalya'dan Bologna, Fransa'dan Rennes ve İspanya'dan Girona'nın Cengiz Ünder'e ilgisi olduğu konuşuluyor. Geçen sezonun ikinci yarısını kiralık olarak Los Angeles FC'de geçiren Cengiz, MLS'te çıktığı 12 maçta 2 gol, 2 asistlik katkı sağlamıştı.